Vay. Eyvallah. Al bakayım.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Oh. Böyle ne kadar güzel oldu. Telefonsuz, hiçbir şeysiz. İnsan kendini ne kadar hafif hissediyor. Biz niye taş eve gidiyoruz? Dilsiz bizi gelir alır sanıyordum ben.
Eve gitmek istemiyorum ondan.
Nereye gitmek istiyorsun?
Bakarız. Yani yaparız bir şeyler.
İyi. Sıkıntı yok. Arabayı da çektirmek lazım.
Dilsiz halleder. Sıkıntı yok.
Ee, sen ne diyorsun bu işe Hülya?
Anlamadım Cüneyt Bey.
Ya diyorum ki, nasıl oluyor bu işler? Gülsüm'ü diyorum, Gülsüm'ü. Sen tanıyor musun çocuğun babasını?
Ben nereden bileyim Cüneyt Bey?
E tabii. Nereden bileceksin? Kimin aklına gelir ki? İdil'e de yazık oldu ha, değil mi?
Evet, öyle oldu. Üzücü.
Ama seninle de hiç muhabbet edilmiyor ki Hülya'cığım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hülya bacı. Ferhat abimle Aslı Hanım yengeye üst baş bir şeyler hazırla.
Hayırdır?
Taş evde kalacaklar, lazım işte.
Vay vay vay. Ya bu Ferhat'ın rahatlığı da hiç kimsede yok ha. Oh. Bacısı burada bin fırıldak çeviriyor. Annesi İdil'i merdivenlerden atıyor. Abimiz yengeyle aşk meşk mevzularında. Oh. Ferhat gibi olacaksın bu hayatta ya.
Ee, abi sen bir gelir misin benimle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.